Allah Allah. Ay, bu aa, Rubik niye böyle oluyor ya? Hı? Tamam, bağlantımız sanırım güzel. Güzele doğru yavaş yavaş emin adımlarla gidiyor. 2000'e de düşüyor, 5000'e de çıkıyor. Aa, 2800. Tamam, güzel. Bitrate hızımız 1200 1300'e falan da düşüyor ya. 1900 300'e düştü, oha. Oha, yani çok saçma. Çok mu çok saçma. Evet. Aleykümselam Uçan abi, hoş geldin. Bitrate sıkıntısı yaşıyorum şu an. Şu an baya baya bitrate sıkıntısı yaşıyorum. Aa, 4000 bitrate. Ya şu an bitrate'im iyi aslında ama niye böyle bir şey yaşıyorum ben? Tamam ya. Şu an bir sıkıntı var mı yayında abi? Tamam, düzeldi herhalde. Bir deneyelim bakalım ya şansımızı. Bir şansımızı deneyelim. Şöyle bir açalım abi yayınımızı. Ha. Tamam. Aa, bir saniye. Sevgili yarim nerede? Oh.
Tamam, sıkıntı düzeldi sanırım ya. Sıkıntı sanırsam düzeldi de Valorant'a ben niye giremiyorum? Oo, bitrate'e bak, ananı avradını, 700 lira falan düşüyor. 700 lira falan düşüyor. Hiç normal değil. Hiç hiç ama hiç normal değil. Hem de hiç normal değil. Ege hoş geldin. Nasıl katılıyorsun dostum? YouTube'da abone oluyorsun. Discord'a geliyorsun. Bu kadar. Bu arada yayında şu an bir sıkıntı var mı abi? Hiç normal. Bu arada güzel bir delay var. Haberiniz olsun. Aa, ben şu sıçtımının şeyini kapatmadım değil mi? Blitz'ini kapat. Dostlar, yani yeni gelenler. Çekilişe katılmak için abone olup Discord'a gelmeniz gerekiyor. Aa, ben onu yazmayı unuttum. Aleykümselam, aleykümselam. Nuriye sen de bol selamlarımı söyle dostum. Eyüp, Eyüp kardeşim. Hoş geldin. Bir saniye. VC olacak olacak. VC olacak. Abi şey yüzde geç derken dostum neyi yüzde geçeyim anlamadım da. Ben burada bir anket yapacağım şimdi. Bir saniye geliyorum şimdi. Bunları unuttum ya. Bunları yapmayı unuttum dostlar, kusura bakmayın.
Olur olur, 5'e 5 yaparız ya. No problem. Ben bir derecesiz atacağım ama. Bir derecesiz atalım diyoruz. Neyde kaçtı kaç ihtimal var Rüzgar'cığım, anlamadım. Bir derecesiz maçımıza gelecek var mı? Oo, ping'e bak abi, bu ping şaka mı? Bir saniye, bu ping şaka mı? Bugün yayını yapamayacağız herhalde ya. Durum çok kötü. Durum çok kötü abi. Benim pingim var ve kaç bitrate veriyoruz biz yayını ya? 3000 bitrate. Akış durumu güzel. Bir sıkıntı yok. Değil mi? Akış durumunda bir sıkıntı yok değil mi? Abi pingim niye böyle oluyor? Ben kaçta kaç ihtimal Rüzgar, ben bunu nereden bileyim kaçta kaç ihtimalim var? Kaç kişi katılırsa ihtimali o kadar düşecek tabii ki de. Yani sen %50 ihtimal var diyemem ki. Muhammed. Tamam gelin abi. Gelecek varsa gelsin, bir derecesi satalım da. Çok pingim var benim ya. Oğlum hayvan gibi pingim var benim. Bak öyle böyle değil. Oyunda düzelir mi? Bir spike hücum girelim. Sen şey yapma. Gruba katılma isteği at. Beni gruba davet etme. Al attım ben sana istek. Aleykümselam. Shopness hoş geldin. Bir spike hücum girelim. Sesim geliyor mu bu arada? Oo, bu da çalışmıyor. Çok güzel, çok güzel. Bu grup konuşması da çalışmıyor. Ananı sikeyim ya. Ben bu oyunu kapatıp baştan açıyorum, tamam mı? Sesim geliyor mu? Ah, tamam geliyor. Güzeldi, güzeldi. Discord linki ünlem DC yazarak ulaşabilirsin. Gizemli ikizler. Sesim geliyor değil mi? Bir spike hücum atalım. Oha, 16 kişi ne ara olduk oğlum? Ne oluyor lan?
Karşılaşma bulundu.
Biri baskın mı yaptı? Ne oldu? Bir anda ben bu kadar alışkın değilim bir anda. <clears throat> Alfa aleykümselam, hoş geldin. Pingim yoktur umarım ya. 5'e 5 yapalım, ne dersiniz? Bak bayağı insan var. 5'e 5 fight güzel gider.
Gitgide büyüyoruz hocam. Evet evet. Özellikle bu çekilişlerin çok büyük faydası var kanalı büyütmek için. Ya mükemmel bir şey. Abi hala ya arkadaşlar bakın. Hala çekiliş neden açıklanır? Nasıl katılabilirim diye sorular soruyorsunuz. Yani sabitlenen mesajlara ben her şeyi yazdım. Bakın çekilişe katılmak için abone olup Discord grubuna gelmeniz gerekiyor. 1000 abonede çekiliş açıklanacaktır. Ünlem DC yazarak DC'yi sabitlemeye olur olur sabitlerim, tamam sıkıntı yok da. Al bak yazdım ben senin için. Şimdi Discord linki gelecek.
Yeni bir şeyler eklenir mi? Atıyorum mesela şöyle lazer.
Ve kanalın hakkında kısmında da Discord linki var zaten kankam.
Yok. Yok.
Of pingi kes.
Yok.
Hocalar pingim böyle olursa yayına devam ederim ben. Ümit aleykümselam. Usta hayvan gibi ping var bende. Heh.
Ultim hazır.
9 tam düzeldi. Lan düzelmedi.
Uçuya kurtarayım.
Beyler çok pingim var, kusura bakmayın. Lan ben yürümüşüm. Ben sanıyorum ki şey yürütüyorum. Sumo yürütüyorum. Oğlum. Ping'e bak ya. Hiç oynatmıyor. Ayaz aleykümselam. Hiç oynatmıyor abi.
Alarm botu kuruluyor. Ayakta kalan son oyuncu.
400 ping var ya.
Sinirlerini boz Reis.
Niye böyle ping çıktı ki bende?
Dolduruyorum.
Allah Allah. Baksana silah yok.
Hadi.
Usta silah alamadık.
Hadi.
<laughs>
Çanta yolda.
Oğlum 5'e 5 atarız da benim pingim var. Nasıl atacağız 5'e 5'i?
A'da birden fazla düşman.
Atalım 5'e 5 de nasıl atacağız? Yürünmüyor oğlum zaten pinke. Pinkle yürünmüyor ki. Şu an hiç oynayamıyorum. Şu an sadece ortalıkta boş boş dolanıyorum. Başka bir işe yaradığım yok. <laughs>
Ah, kızdım ama.
Şu hale bak ya. Hocam ben de pinkle mi oynuyorum? Saçma ama bu pinkle oynanır mı?
Oğlum Neon'a bir tane vursan ölecek. Ne olur vur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Ben nasıl kill aldım?
Tek tabanca.
Ben o kill'i nasıl aldım? Taşırız seni, merak etme abi. İşkence çekiyorum ben şu an. Taşımasını geçtim.
Bu yarının son.
Ben şu an işkence çekiyorum yani.
Dolduruyorum. Bizim taraf olmasak ne yapardık acaba?
400 ping'de kill aldım ben.
Ay helal. Yardım edin.
Bunu nasıl çözebilirim ben? Var mı bilen? Yani modeme aç kapa yaptım.
Dolduruyorum.
Akşam niye öyle ping çıkıyor ki sende? Çok saçma. Bak zıplayamıyorum, sonradan geliyor bana. Allah'ım çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ya.
Düşman yerde.
Telefonum çalıyor ya. Bir saniye. Telefon çalıyor. Efendim? Anne.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Tırdattım.
Değil değil değil. Değil.
Açığa atıyorum açığa.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Dur bekle bakayım, bekle. Bekle bakıyorum dur. Allah'ım nelerle uğraşıyoruz ya Rabbim.
Bomba!
Ha yok, sana demedim, sana demedim.
Taraf değiştiriliyor.
Dolduruyorum.
Evdeyim, bir saniye. Maxi Maxi. Ha. Evet evet evet. Tamam. Oldu, hadi bay bay. Of. Abi yayını kapatmak istemiyorum ya. Bugün bir de pazar biliyorsunuz mu yani? Bugün bir de pazar, ne güzel oynarız diyordum, bak vakit de var ama
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
bu ping ne ulan? Bu ping ne?
Solda solda. Arkanda da var. Arkanda da var.
Ya kanala yeni gelen var mı bu arada?
Rüzgar, yolu göster.
Evet ya, akşam, evet. Akşam oldu mu herkes olursa ping çıkar ama şu an evde ben yalnızım. Evde şu an kimse yok yani. Pingi kes. Allah'ım. Dostlar oyun bittikten sonra bak, nişan alamıyorum. Şey yapacağız. Oyunu kapatıp açacağım. Ben bunu nasıl alayım ki? Ben nasıl şu an kill alayım? Ben şu an nasıl eğleneyim? Eğlenemiyorum bile ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
Modemi aç kapı yapsam yayın bozulacak bu sefer. Ya biliyorum yayını bozacak ama ben Twitch'te de yayındaydım bugün.
Son sayı.
Hiçbir sıkıntı olmadı.
Bizde bu iş.
Twitch'teki yayın taş gibiydi valla. Mobil veriye mi bağlanayım? Kanka bu masaüstü. Mobil veriye bağlanamam. Masaüstü bilgisayar bu. Aa, bugün benim için çok önemli bir gün ya.
Mid hepsi.
Bir de bugün pazar günü. Aa! Ben bunu nasıl almadım? Ayaz bir dur Allah'ını seviyorsan ya.
Kızdım ama.
Dalga geçme ya. Ben burada eziyet çekiyorum. Neyse, kanala yeni abone olan varsa artık başka bağıra mı kaldı aşkımız? Ben bu işi anlamadım.
Yüksekten uçan sert düşer.
Kazanan alır.
Yok, ben bağlanamam. O Wi-Fi şeyi lazım. Wi-Fi zımbırtısı lazım. O yok bende şu an.
A'da düşman görüldü.
Ben ne yapıyorum şu an? Hiçbir fikrim yok. Yani cidden ne yaptığıma dair zerre fikrim yok ya. Spike ne ara yerleştirdiniz oğlum? Vuramıyorum.
Yes.
Vuramıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, arkanda da var gibi ama.
Evet. Pingim şekil önümden çekil. Duon bile AFK kaldı.
Hem GG ya.
Saçma. Evet. Ne yapayım abi? 300 ping var ya.
Fark etmez.
Av başladı.
Kolay diyor bir de ya. Loser. Allah'ın loser'ı.
Saldıranlar kazandı.
Modemi resetledim aslında ama. Bak şu an yayından izliyorum. Yayında da kasıyor.
Grup hazır değil, evet. Bir oyunu açayım kapatayım bir şey yapayım be. Deprem mi, ne depremi ya? Ne deprem oldu oğlum? Yine mi deprem oldu? Bak 4000 kilobit veriyorum. Kilobitim güzel. Analizim de güzel aslında yani yayında bir sıkıntı yok. Yani her şey yerinde. Ama Valorant'ta ping var. Ya 10 ilde deprem oldu. Yani tamam onunla alakası yoktur oğlum yani. O depremden sonra ilk defa yayın açmıyoruz ki. Dün de açtık. Dün takır takırdı. Hiçbir sıkıntı yoktu yani. Sizde de var mı ping? Sende de var. He. Ama bizim takımda sadece bende vardı. Yani kimsede bir ping yoktu. Aa, Asil Phantom gelmiş. Asil Phantom gelmiş. Almamak için kuduruyorum şu an. Düzeldi herhalde. Hızlı hızlı gir çık yapıyoruz. Ananız. Abi siz bekliyorsunuz da nasıl oynayacağım? 320 pingim var şu an benim. Şu an benim 320 pingim var abi. Yok ha, depremle alakası yok bunun ya. Dostlar ben bir yayını, modemi bir resetleyeceğim. Yayın kopacak. Yayın iptal de olabilir. Tamam mı? Yayın iptal de olabilir. Haber bekleyin ya. Tekrar bir açacağım ben yayını. Tamam. Discord'dan haberleşiriz. Büyük ihtimal yayın kopacak tekrardan. Hadi bakalım ben şimdi